Aloha. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sevgili Fatmacığımla beraber e, Amerika'da uzun böyle aktarmalı aktarmalı bir noktaya, noktaya gidiyoruz.
Çok aktarmalar.
Nereye gidiyoruz? Hawaii'ye gidiyoruz.
Öncelikle Los Angeles'a, orada Hawaii.
Evet, önce Los Angeles, sonra Hawaii'ye gidiyoruz. E, YouTube'a dönüş videosu olsun. Umarım inşallah e, güzel bir şekilde Hawaii'yi anlatır. Size göstermeye çalışacağım Fatmacığımla beraber. E, bütün deneyimlerimi size aktaracağım. E, şimdi uçağı bekliyoruz. Uçağa geçtikten sonra eğer devam edebilirsem, yapabilirsem uçakta da biraz devam edeceğim, size göstereceğim. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Uyuduk, uyandık. on dört saat nasıl geçti anlamıyorum. Ben aslında ara ara video çekmeyi düşünüyordum ama arkadaşlar yalan oldu. <laughs> Sesler kötü.
Bu ışıltılı hayatı biz seçtik.
Evet. İneceğiz pasaport kontrolü ve sonrasında da bagajlarımızı alacağız. Görüşürüz. yirmi dört dakikamız kaldı. Neredeyse vardık. on bir gibi civarı geldik. Oraları size gösteremedik nasıl geldik, nasıl ettik ama şimdi otobüse binip Santa Monica Beach tarafına gideceğiz. Biraz orada takılacağız. Yani büyük olasılıkla günü burada geçirebiliriz. Geçirmeyebiliriz. Duruma bağlı. O yüzden gelişmelerden de sizi haberdar edeceğiz. Evet. Sonunda Santa Monica Beach'ine doğru geliyoruz arkadaşlar. Ee, hava biraz rüzgarlı ve hem güneş var hem soğuk.
Ve soğuk.
Garip bir şekilde böyle bir hava var.
Acayip üşüyorum.
Ee, hemen şu çitlerin arkası sahil. Santa Monica'nın o ünlü beach'inin ve iskelesinin olduğu yerdeyiz. Arka tarafında. Şimdi ön tarafından geçip orayı size göstereceğim. Ay şu evleri çekerken şu sincapları gördüm arkadaşlar. Görüyor musunuz? Adeta bunların hepsi sincap yuvası. Ay çok tatlılar. Buradan karşıya doğru ilerleyeceğiz. Buradan geldik. Doğrudan kumsallara doğru ilerlemeyi düşündük. Bir e, okyanusun kıyısına bakalım diye. Ben hala yürüyorum.
Yeah, I mean, like, what is it by? Uh,
Evet, ünlü Run Forrest Run repliğinin geçtiği Forrest Gump filminin e, özdeşleşen restorana geldik burada.
is it closer to Anna or what?
Bolca şimdi shrimp yiyeceğiz. Çok aç olduğumuz için bir seçim yapmadık açıkçası arkadaşlar. Ve burayı görünce direkt bodoslama dağıldık.
Oh yeah.
Umarım e, beklentilerimizi boşa çıkarmaz.
Ya doysak yeter şu an.
Doysak yeter şu an için görüşlerimiz o yönde.
Oh yeah. L A X is by Inglewood
Şu an.
and like Marina Del Rey.
Bubba Gump'a geldik. Yemeğimizi yedik. Ve azıcık şuralarda takılmaya başladık arkadaşlar. Tam gün batımına doğru size etrafı göstermeye çalışıyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünü bitirdiğimi düşünüyorum açıkçası. Zaten Los Angeles'ta çok fazla kalmayacaktık. Bir gün kalacaktık ve sonrasında zaten asıl yolculuğumuz Hawaii'yi. Yarın saat sabah saatlerinde e, kalkmış olacağız ve öğleden sonraki uçağımıza bineceğiz. E, bugünlük bu kadar. Vlogumuz devam ediyor. Yarın görüşmek üzere.